Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Burkay. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz yine. Tekrardan sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün e, bildiğiniz üzere Max'i çıkarmıştık. Max'i çıkardık ancak Max'i hiç kasmamıştık arkadaşlar. Bugün Max'i biraz kasacağız. Bir beş altı yedi rütbe bir şeyler yapacağız. Bir tek hesaplaşma gireceğim arkadaşlar öncelikle. Daha sonrasında elmas kapmaca deneriz. Savaş topu denerim. Hiç zaman kaybetmeden bir hesaplaşmaya girelim. Evet, şu anda Max'le ee, dünkü videoda Max'i gö- bu bana saldıracak ya.
Need more energy drink.
Şunu ben bir alayım da şu enerjileri bir toplayalım. Ee, dünkü videoda Max'le birlikte oynamıştık ancak tam doğru düzgün oynamamıştık. sekiz biti alırız ya herhalde. sekiz enerjiyi bayağı topladı ya. Ölmeyelim lan. Dur.
Did someone
Oo, kaç kaç kaç. Yok yok yok, Bull gelecek, Bull gelecek. Evet, Bull'den de güzel kaçtım. Gelme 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 gelme. Abi kutuları toplayamadım ya. Şunda bir ulti doldurur muyuz ya?
free energy?
Öldün. Abi nasıl ultiyi attı o ya? Burada da birisi pustuysa var ya, öldük kesin ha. Dur, o benim yerimi bilmiyor daha. Öldün sen ya. Öldünüz oğlum siz. Çok güzel. Sen de orada sekiz bite saldır. Ben de o arada sekiz biti yiyeyim. İşte bu ya. <laughs> Abi aradan nasıl girdim yine ya. Mükemmel oynuyorum ya. Övünmek gibi olmasın ama vallahi. Rütbesini üç yaptık. Buradan jetonlarımızı aldık. Çıkış diyelim arkadaşlar.
No time, gotta move.
Hemen bir savaş topu deneyeceğim. Savaş topu deniyorum hemen. Evet, şimdi savaş topunda doğru düzgün ben hiç oynamıyorum savaş topu arkadaşlar.
Three, two, one.
Fazla da iyi değilim ama bir dakika. Evet. Abi bizim takım. Abi takım çok kötü ya. Uf. Uf, neye oturduk gittik. Bizim takıma bakar mısın? Hepsi ölmüş. Abi niye kaçıyorsun? Adam yürüyerek gol attı ya. Sen niye kaçıyorsun?
Go, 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 go!
Al ya, al. Al, nasıl girdim o araya? Al ya. Al ya. Bu kadar ya. Bunu yapamıyorsunuz ya. Allah Allah.
Let's go.
Sinirlendim ama ha. Nasıl ulti doldurdum orada? Bak gene. Versene oğlum topu bana. Topu bana versene. At abi golü. İşte bu. Nasıl ayaklandırdım takımı ya. Üf, çok hızlı kazandık. Çok hızlı kazandık. Zaferi güzel aldık.
Max sevdim seni, yıldız jetonu da ver. Ver hadi çabuk, seni beklemeyeceğim. Çıkış diyorum. Tekrardan bir hesaplaşmaya döneceğim arkadaşlar. Savaş topunda fazla oynamayı sevmiyorum. Sandığı açayım ama öncelikle. Bu sandıktan taş verdi. Güzel, gene de güzel. Ee, hesaplaşmada devam edelim arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Evet, şu anda tekrardan hesaplaşma girdim. O savaş topunda benim canımı sıkıyor arkadaşlar. Savaş topunda biraz daha kupa kasması daha zor. Oynaması biraz daha sıkıntı olduğu için ben de genellikle tek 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 hesaplaşma giriyorum arkadaşlar. Ee, bilmiyorum yani. Ben daha çok seviyorum. Daha alışkınım. Bir de daha rahat kupa kasılıyor. Ee, arkadaşlar ile, ilerleyen zamanlar demiştim size. E, ilerleyen videolarda bu bir, bir ayda nasıl kupa kastığım hakkında size... Ya bir git ya. Bir muhabbet ettirtmiyorsun. Öldürür lan bu bizi. Kaç. Kaç uzaktan benim buna saldırmam lazım. Alırım belki ya. Dur bir dakika, bu kaçana kadar ben bunu yerim ya. Yok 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 yok. Enerjim bir de olsun. Enerjim bir de olsun. İşte bu kadar ya. Artistik yapıyordunuz. Pusmayın oğlum bir yere. Bir yere sakın pusmayın. Şurada bir canımızı toplayalım hemen. Bize bu yukarıdan şey saldıracağını düşünmüyorum. Ben ona saldıracağım ama. Bırak bırak o kutuları bana bırak. Bana bırak o kutuları. Bana bırak. Abi bak, attığım her mermi. Oğlum bu ne yapıyor lan? Bu bize yakın girerse alır. Alamaz beni. Arada kal. Bir dakika, şu şeyim de olsun. Yani, aha vallahi saldırıyorum şimdi. Aha öldün. İşte bu kadar ya. Bu da öldü. yedi oldu enerjimiz. Evet sen şimdi bak, burada burada bir yerde pusuyorlar. Evet, son bir kişi kaldı. Onu da nerede buluruz bilmiyorum ama bulduk. O bizi buldu. Rosa. Güzel güzel güzel, enerjim dolduğunda direkt anında sana saldıracağım Rosa. Öldün Rosa. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Evet, çok temiz, çok temiz win alıyoruz. Çok temiz. Hiç zaman kaybetmeden tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan bir hesaplaşmaya daha girdik. Şuradan hemen ee, kutularımızı kıralım. Barley bana saldırma. Barley bana saldırma. Barley, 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 Barley. Ya Barley bir dakika dursana ben. Oğlum uzaktan hasar vermesem var ya ben seni yiyeceğim de. Dur ben şimdi yedim zaten seni. Böyle artistik yapıyorsun da ne yani bu ya? Sezon bitmeden arkadaşlar on iki bin kupa olmaya çalışacağım. Hmm, bilmiyorum olabilir miyiz? Ee, zaten o on iki bin kupa olduğunda da büyük bir ihtimal o mega kutudan bana büyük bir ihtimal ee, hero değil de aksesuar verebilir. Bu arada pusanlar çok. altı kişi kaldı. Hemen seri yar. Hadi. Evet, yukarıda Dynamite. Dynamite. Uzaktan vururuz sana. Dynamite. Sıkma lan oğlum. Oğlum bunun dinamiti çok fena geliyor ya. Şurada pusmayın lan. Çıkın. Şurada bir canı toplayalım.
Şurada içeride birisi var. Ya gelme bir gelme bir gelme. Bir gelme. Aha vallahi yedim şimdi seni. Gel istersen. O bana lan atma. Lan oğlum. Bak biliyordum onu atacağını, o yüzden yaklaşmadım. O yüzden yaklaşmadım. Abi öleceksin mi artık ya? Öl artık ya. Öl ya. Öf. İşte burada bir strateji kuracaksınız arkadaşlar. Öyle gidip dalayım alayım adamı yok. Bak adamı gördün işte, al. Al. Uzaktan uzaktan saldıracaksın önce. Çok fena hasar veriyor lan. Şurada bir canı toplayayım. Abi çok hasar veriyor. Niye? Ruslar bütün oyunu aldınız ya. Al öldün. Ha, o can toplamak için girdi oraya. Bana da yaklaşıyor. Of ne güzel ya. Ben daha var ya, karakterler var zannediyorum. Ne güzel kastık.
In the lead, winning
Abi efsaneyiz ya. Çok güzel gidiyoruz ya. Sizleri kırmıyorum ya. Sizleri kırmıyorum. Biraz da Max'i kasmak istiyorum. Ee, hemen bir, bir, bir şey daha girdik. El daha girdik. Bana saldırmaz umarım. Her an gelebilir o. Kutuyu alıp Rosa'ya saldırmam lazım. Rosa'nın yumrukları çünkü çok ileriye doğru gidiyor. Biliyorum çünkü Rosa bana saldıracak. Bak bak kaçamıyoruz. Kaçamıyoruz. Öldük. Öldük. Son el öldük ya. Son el ya. Son el, sıkıntı yok. Gene bir artı iki aldık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Çıkış diyoruz.
Let's go. Come on. Zip, zip.
yirmi iki kupa birden kasmışız yalnız, güzel ya. Evet arkadaşlar, Max'i sıfırdan kasmaya devam edeceğim ilerleyen bölümlerde de. Bugünlük bana ayrılan sürenin de sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.